Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün yirmi dört Temmuz Perşembe Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün Perşembe ve iki tane yerli yarış programımızda devam ediyoruz Ankara ve Kocaeli'de. Bugün Ankara'da dokuz koşulu bir programımız var. Kocaeli'de bir aşağısı yani sekiz koşulu bir program şu an için mevcut arkadaşlar. Ama her ikisi de yine çift altılı devam ediyor arkadaşlar. Evet, bugün şablonumuz bu şekilde çıktı arkadaşlar. Ankara şablonumuzda ben yedinci koşuda yedi nolu Money Well Spent. Bu Kit and Joy gerçekten Amerika'da çok e, güzel taylar veren bir orijin. Ekseriyetle biraz çimde, sertlikte daha etkili yarışları e, olan taylar veriyor ama kumda da yarış kazananları var. E, anne kanatına da baktığım zaman bir Uncle Mo, Indian Charlie'nin güzel bir temsilcisi olan bu Uncle Mo da gerçekten Türkiye'de de şu anda bir temsilcisi var. Hatta Süper Alp diye bir safkan vardı. E, valla ben hayran kaldığım atlardan birisi Uncle Mo. Simsiyah bir safkan zaten. Bir Breeders' Cup'ta da birinci olsaydı o gün güzel altın tutacaktık ama işte ne yapalım, böyle gördükçe aklınıza geliyor artık. Ama çok güzel bir orijin. Geçen yarışında kilo kiloyken, avantajlıyken Shining Force'a geçildi ama Shining Force o gün bayağı bir startta kalmıştı. Ama e, yarışın temposu da biraz ağır olunca e, gruba erken adapte oldu. E, beklediği yarışını yaptı ama bugün e, aynı yarış olur mu? Vallahi bekleme e, yapacak ama bu sefer yine ağır bir tempoyla gideceğini ben pek düşünmüyorum. Ama tabii ki belli de olmuyor. Bazen ne düşünüyoruz tersi çıkıyor. Ama ben bugün e, güzel bir kilo avantajını elde eden bu yedi nolu Money Well Spent'i elli bir kiloyla Mücahit Bayır da böyle kilolara bayılır. E, Özbelge ekürüsü zaten e, rüştünü ispatlamış bir e, at sahipliği yapan bir grup. O yüzden ben bu, bugün benim ibreler kazanma ibresi biraz yedi nolu safkana doğru gitti. Ben de o yüzden yedi nolu safkanı sizlere tek olarak önerdim. Tabii ki at atı her zaman geçer. Yani bazen tek veririz, sekiz at içerisinde sekizinci de olur. Yani bu canlı varlıkların üzerine oynanan oyunlarda her zaman için geçerli olan bir durumdur arkadaşlar. Yani o yüzden bazen e, kızmaca, darılmaca olmasın. Çünkü hiçbir şeyin garantisi yok. Keşke garantisi olsa, yani bu yüzde yüz diyebileceğimiz şeyler olsa yaparız. Ha deriz ki yedi nolu safkan saatte doksan beş yapıyor, ötekisi seksen beş yapıyor. Ya, o, öyle bir veriler yok işte maalesef. Günü gününe uymuyor. Pistlerin bir değişimi, rüzgar, inanın rüzgar bile e, etken oluyor bu böyle yarışlarda. O yüzden her zaman söylediğim gibi bütçenizin dışına çıkmayın. Yani yok şunu da yazsaydın ve garanti olur da ya bırakın bu şeyleri. Belki bir ihtimal yakalama şansınız olur orada ama yani hiçbir şeyin garantisi olmadığını bir kez daha ilave edeyim. Ya bunun bileni yok arkadaşlar. Bunu en iyi bilenleri kimlerdir biliyor musunuz? Yani at sahibi falan diyorlar ya, yok arkadaş yok. <laughs> Ben at sahipleri gördüm, benim elimde telefonlarından parçalarını duvarlara atanları gördüm. En iyi saatçiler derler. Onlar da kaybediyor.
Çünkü bir yerde muhakkak bir yerde takılıyorlar. Ha, tutuyorlar mı güzel avantalarını alıyorlar ama bir yerde takılıyorlar. Ee, yani jokey de bindi atı bilir. Daha önce bindiği rakibi vardır. Onu takip eder ama şimdi her zaman takip ettiği atı rakip gördüğü at da gelmiyor. Bir bakıyorsunuz ikisi birbirini kontrol ediyor arkalarda. Nasıl diyor ben bunu geçersem birinciyim, ötekisi de aynısı diyor ama öndekiler almış e, köyü geçmişler. Artık atı alan Üsküdar'ı geçmiş hesabı oluyor. O yüzden onlara dikkat etmekte fayda var. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.